Top dışarıda.
Oyuncu değişikliği olacak Beşiktaş'ta. Gökhan kenara geliyor ve Adriano oyuna dahil oluyor. Böyle bir değişiklik yaptılar ikinci yarının elli dördüncü dakikasında. Şimdi Diagne, Diagne içeriye, gol pozisyonu, at bunu döndü.
Pasını verdi. Gol şansı.
İkinci pozisyon, gol mü geliyor?
Karius dönen top.
İki oldu. İki oldu Fernando Reges.
Fernando Reges. Geçen sezonda Beşiktaş'a karşı golünü atmıştı.
İşte bu. Vurdu, Karius'tan döndü. Sonrasında tamamladı ve skor iki sıfır oluyor.
Fernando Reges dakika elli beş.
Vallahi biraz rahatlattık.
Rahatladık.
Rahatladık. Orada niye durdular ben yine anlamadım. Ne oldu ki yine ya?
Savunmadaki boşluğu iyi değerlendirdik. Fernando Reges ileri çıkmıştı. Karius ilk topta müdahale etti ancak sonrasında Fernando Reges golünü atmayı başardı.
Ay Beşiktaş oyuncular yine bir şey itiraz etti. Neye itiraz ettiler? Tacı kullandık. Hızlı gelişti hatamız.
Ben de anlayamadım neye itiraz ediyorlar.
Yani
Fernando.
ben anlamadım yani. Ne oldu? VAR'a mı gidildi yine?
Cimbom tezahüratları. Biz de eşlik edelim buradan.
Evet. Neyse başladı maç. Başladı maç.